Bize merhaba arkadaşlar. Bugün size Minecraft nasıl bedava indirilir onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar buraya ilk önce mo mod süper yazıyoruz. Arkadaşlar bir de şunu unutmayın. Opera Mini'yi de indirmeniz gerekiyor. İlk önce arkadaşlar. Burada Minecraft var. Buradan aşağı geliyorsunuz. Şimdi indir diyorsunuz. Buradan gelip A P K modu var. Bende orijinal modu var. Şunu da yükleyeceğim. Şimdi A P K'sını gösteriyorum size. Orijinal sürümünü de yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Size bağlı bir şey yok. İndirmeye başlayın diyor. İndiriyoruz biz de. Buradan arkadaşlar buraya gideceksiniz. İndirmeler diye bir yer var en altta. Oraya gideceksiniz. Bunu silelim. Gerek. Arkadaşlar şimdi Minecraft indirdiğim için bunu kim arkadaşlar bakın. İnsin bu. Arkadaşlar açılmayabilir de orijinal sürümünü de yükleyebilirsiniz. Ben de orijinal sürümü var şu an. Arkadaşlar bir de dediğim gibi Opera Mini'yi de indirmeniz gerekiyor. Yoksa diğer türlü virüs kapar televizyon telefonunuz. Yavaş iniyor. Arkadaşlar inmesi normal. İniyor. İndi. Bunun üstüne basacaklar. Ve burada izin vereceksiniz. Şimdi yükleniyor. A P K modu şu an sürümü.
Uygulama yüklenmedi. Yani arkadaşlar böyle bazen yüklenmeye de biliyor. O yüzden arkadaşlar şimdi size normali nasıl yüklenir onu göstereceğim. Buradan aşağı geliyorsunuz buraya. Buraya tıklıyorsunuz. Buradan aynı beş saniye bekleyeceksiniz. Sonra oradan geleceğiniz. Şuradaki en indirmelere geleceksiniz. Burada da zaten Minecraft'ın şeyi gelecek. Bende olduğu için. Arkadaşlar hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.